Merhaba. Bugün size beyninizi daha hızlı, daha akıllı ve daha sağlıklı hale getirecek on anahtarı paylaşacağım. Bu on şey bilimsel olarak kanıtlanmış ve beyninizi optimize etmenize yardımcı olacak. Hazırsanız başlayalım. Birinci anahtarımız, iyi beyin yiyecekleri. Ne yediğiniz beyniniz üzerinde büyük bir etkiye sahip. Beyin gri maddeden oluşur ve beslenmeniz beyninizin nasıl çalıştığını doğrudan etkiler. Örneğin yaban mersini, avokado ve iyi yağlar beyniniz için çok faydalıdır. Ayrıca bitter çikolata da ruh halinizi iyileştirirken beyninizi de besler. Beyninize iyi gelen yiyecekleri sıfırdan ona kadar derecelendirin. İkinci anahtar, olumsuz düşünceleri yok etmek. Kendisini sürekli kötü konuşan veya olumsuz düşüncelerle yaşayan bir insan beynini yanlış şekilde programlar. Korkularınızı tekrar etmek beyninizin daha fazla korku üretmesine neden olur. Zihninizin gücünü sadece istediğiniz şeyleri düşünmek için kullanın. Olumsuz düşüncelerden kaçının, sadece olumlu şeylere odaklanın. Üçüncü anahtar, egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz, beyninizin daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Fiziksel aktivite, beyninize oksijen sağlar ve nörolojik fonksiyonlarınızı güçlendirir. Beyninizi geliştirmek için hareket edin. Dördüncü anahtar, beyin besinleri. Yetersiz beslenme, beyninizin fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir. Eksik olan bazı besinler beyninize zarar verebilir. Sağlıklı yağlar, antioksidanlar ve vitaminler beyin sağlığınız için çok önemlidir. Beşinci anahtar, kimlerle zaman geçirdiğiniz. Çevrenizdeki insanlar sizin kim olacağınızı belirler. Eğer sürekli negatif, başarısız insanlarla vakit geçiriyorsanız bu sizi de etkiler. Beyninizi olumlu insanlar ve sağlıklı alışkanlıklarla çevreleyin. Kimlerle zaman geçirdiğinizi analiz edin. Altıncı anahtar, temiz bir çevre. Beyninizin sağlığı çevrenizle doğrudan bağlantılıdır. Masanızı temizlediğinizde zihninizin de netleştiğini fark edersiniz. Temiz hava ve su da beyninizin daha iyi çalışmasını sağlar. Çevrenizi düzenleyin ve temiz tutun. Yedinci anahtar, uyku. Beyninizin dinlenmesi, bilgileri işleyip uzun süreli hafızaya yerleştirmesi için çok önemlidir. Yetersiz uyku, hafızanızı olumsuz etkiler. Ayrıca uyku sırasında beyninizdeki toksinler temizlenir. Uykunuzu düzenli hale getirin, yeterince uyuyun. Sekizinci anahtar, beyin koruması. Beyniniz vücudunuzun en değerli organıdır. Sporcuların yaşadığı beyin travmalarına dikkat edin ve başınızı koruyun. Ayrıca elektromanyetik alanlardan korunmaya çalışın. Günümüzde çoğu kişi telefonlarını yastıklarının altında tutuyor. Beyninizi koruyun. Dokuzuncu anahtar, yeni şeyler öğrenmek. Beyninizi canlı tutmak için yeni bilgiler öğrenmelisiniz. Beyin plastisitesi sayesinde hayatınız boyunca yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Yani öğrenmeye devam edin. Beyninizi hep aktif tutun, yeni şeyler keşfedin. Onuncu anahtar, stres yönetimi. Stres genellikle gözden kaçırılır ama sürekli bir stres beyninizi yavaşlatır.
Strese karşı meditasyon, yoga ve rahatlama tekniklerini kullanarak beyninizi koruyabilirsiniz. Rahatlamayı unutmayın çünkü stres yönetimi sağlıklı bir beyin için çok önemlidir. İşte beyninizi optimize etmenin on anahtarı. Unutmayın, bunları hayatınıza entegre etmek sadece beyninizi değil, genel sağlığınızı da iyileştirecektir. Hangi alanlarda eksik olduğunuzu düşündünüz? Yorumlarda paylaşın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, hızlı ve zeki bir beyin için bu adımları atın ve daha verimli bir hayat yaşayın.